Şu anda kedi yakalama taktiği. Evet, şu anda kedimiz yakalanmıştır. Kedimizi yakaladık. Bu bir kedi yakalama operasyonuydu. Evet, kedimiz şu anda ipi bırakamıyorum. Furkan! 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 Gel! Evet, şu anda Furkan'ı çağırıyorum. Furkan gelecek. Kedimizi yakaladığımızı herkese ispat. Evet, kedimiz şu anda kurtulmak üzere. Furkan! Hemen abone şey, gel abi şeyi tut. Gel çabuk. Kedi çıkmak üzere. Çabuk. Abone tut. Tut, yakından çekeceğim. Evet, şu anda kedimiz çuvalda. Şu anda kedimiz çuvalda. Evet. Böylelikle bir kedi yakalama operasyonumuz başarıyla devam etmektedir. Şimdi indir. İndir. <laughs> Dur. İndir. İndir, şöyle kendimi sağlam bir yere alayım. İndir onu, indir, indir. İndir.
Evet, uçamıyor gördüğünüz Çıkardı.
Evet, kedimiz çıkmak üzere.
Kaçacak.
Dur.
Delik arıyor şu anda.
Dur.
Evet.
Tamam, indir, indir sen, indir. Kaldırma.
Heyecanlı bir şey.
Ha. Şu anda Kedi yok, kaldırma, kaldırma. Ha, kedimiz kendiliğinden çıkacak çuvaldan. Onu bekliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, kedimiz çıkmak üzere. Evet, kedimiz kurtuldu. Evet, kedimiz kurtuldu. Şu anda evet, kedicik gidiyor. Böylelikle kediyi yakalayıp bırakma taktiğimiz sona erdi. Evet, herkese iyi akşamlar. Kedimiz, tuzağımız ve ve Furkan olayın kahramanlarından.
Ve ben.
Evet, kedimizi yakaladık. Şu anda etrafı çekiyoruz. Kedimizi yakaladık ve serbest bıraktık. Şu anda evimiz. Furkan, hal ipi çek şimdi. Heh, git o pencereyi kapat. Evet. Kedimizi başarıyla yakaladık. Evet, şu anda çocuklar. Şu anda burası bizim evin bahçesi. Evet. Görüldüğü gibi deniz manzarası. Deniz manzarası. Evimiz.
Bura. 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 Kediyi yakaladık da serbest bıraktık lan. Şu anda çektim onu babam. Bak çuvala.
Evet, kedi yakaladık. Sedat. Az sonra internette YouTube'e yaz. Kedi yakala, bak bak şöyle. Şöyle yazacaksın. Kedi yakalama. Yaz, seyret. Ne? He mi? Ta tamam.